Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere doğalgaz tasarrufu sağlayan kombide bir ayar yapacağız. Bunu nasıl yapabilirsiniz, ne işe yarıyor? Öncelikle onu size anlatmaya çalışacağım. Kombinizin marka modeline göre servis kitapçığını buluyorsunuz. Kullanma kılavuzu değil, servis kitapçığını buluyorsunuz. Orada bazı ayarlar var. Biz bu ayarlarla kombinin ateşleme oranını düşüreceğiz arkadaşlar. Mesela kombi çalıştığı zaman, suyu ısıttığı zaman böyle yüksek ateşte ısıtıyor. Biz onu kısık ateşe getireceğiz. Daha yavaş ısıtacak ama biraz daha uzun olacak. Daha az gaz tüketmesine sebebiyet vereceğiz. Bu yöntemle biraz daha az doğal gaz tüketeceğiz inşallah. Burada marka model belirtmiyoruz arkadaşlar. Siz kendi kombinizin kitapçığını buluyorsunuz veyahut da bir yerden temin edebiliyorsanız bu ayarları yapabilirsiniz. Kombiniz bunu destekliyorsa tabii. Öncelikle ne yapıyoruz? Yanma odasındaki ateşin derecesini aşağı çekiyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şimdi bu kombiye göre ayarlıyorum. Siz kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Burada bize diyor ki 1A menüsünden bunu yapabiliriz. Buradan o menüye girebilmek için şu yukarı ve aşağı tuşlar var. Beraber basıyorum. Basılı tutuyorum. Evet. L1 modu geldi arkadaşlar. Bu petek işareti var. Buna basıyorum. Bu Enter'dır, bu Exit'tir. Yani Enter ESC mantığıyla çalışıyor bu ikisi şu anda. PT'ye basıyorum. Enter, yani girişe basıyorum. Burada gösterilen 1A menüsüne giriyoruz. Şu an 1 2B'dir. Buradan 1B 1A'ya geldik arkadaşlar. Tekrar Enter'a basıyoruz. Yani petek düğmesine. Şimdi içeri girdik arkadaşlar. Şu anda 77 olarak gösteriyor. Yani kombi devreye girdiği zaman yanma odasının kapasitesinin %77'si kullanılıyor. Biz bunu düşürüp %50 yapacağız. Şu şekilde düşürüyoruz. Birden böyle alev çıkmasın. Yavaş yavaş yansın. Böyle yüksek devirlere çıkıp da bir hızlanma olmasın. Yavaş yavaş ağır ağır gideceğiz. %50'den aşağıda düşürmeyin. Evet, bunu seçtik arkadaşlar. Bir daha enterliyoruz. Evet, şu anda oldu arkadaşlar. Bir daha bakalım oldu mu? Evet, şu anda %50. Buradan çıkış yapıyoruz. Çıktık. ESC, ESC. Bir daha çıktık. Evet. Kombimiz ateşleme yandığı zaman yanma odasının sadece %50'si kadar bir ısı oluşturacak ve daha uzun mesafede daha az doğalgaz harcayıp tasarruf yapmamıza sebebiyet verecektir. Umarım faydalı ve etkili bir video olmuştur. Kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum. Bay bay.